Mardin'in Mazıdağı ilçesinden çalışmak için Erzincan'ın Üzümlü ilçesi Peltikli köyüne giderek gün boyu ter döken dört çocuk annesi Medine Temel, zorlu doğa koşullarında bebeğini sırtına alarak ekmek mücadelesi veriyor. Mardin'de on dört yaşındaki erkek çocuğuna tecavüz edip görüntülerini yayınlayan fail rızası var savunmasıyla serbest bırakıldı. Antalya'nın Manavgat ilçesinde Mardin'e uyuşturucu sevkiyatı yapacağı bilgisi edinilen şahsın valizinde yapılan aramada beş yüz elli gram kokain ele geçirildi. Doğalgaz ve elektrik fiyatlarına bir Eylül iki bin yirmi iki itibariyle zam yapıldı. Tarihi Mardin'deki kimi eğlence mekanlarında gece geç saatlere kadar süren gürültü nedeniyle dün gece kavga yaşandı. Mardin'de hastane inşaatında çalışan işçiler arasında çıkan silahlı ve bıçaklı kavgada beş kişi yaralandı. Gaziantep Ticaret Odası'nın Ağustos ayı olağan meclis toplantısında Gaziantep Ticaret Odası organ seçimlerinin ise bir Ekim'de yapılacağı açıklandı. Ağustos ayında medyada en çok konuşulan haber başlıklarını çıkardı. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürlüğü en son kavgaya sebep olan tarihi Mardin'deki gürültü kirliliği ile ilgili açıklama göndererek üç eğlence merkezine yüz doksan yedi bin iki yüz elli lira ceza kesildiğini duyururken buna rağmen aynı mekanlar gürültü kirliliğini sürdürüyor. Mardin'in Kızıltepe ilçesinde bir tırın çarptığı otomobilde bulunan üç kişi hurdaya dönen otomobilden yaralı olarak kurtarıldı. Mardin'in Kızıltepe Kaymakamı ve Belediye Başkan Vekili Fatih Çıdıroğlu vatandaşları evlerinde ziyaret ederek taleplerini dinledi.
Mardin'in Midyat ilçesinde uyuşturucu madde ticareti yapan üç şahıs yol kontrolünde polisin dur ihtarına uymayarak araçla kaçınca başlayan kovalamada yakalandı. Şahıslarla birlikte bir buçuk kilogram kubar esrar ele geçirildi. Gazetecilik meslek yasasına acilen ihtiyaç duyduğunu ifade eden Türkiye Gazeteciler Konfederasyonu Genel Başkanı Nuri Kolaylı, kırk maddelik basın kanunu ile bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifi sektörümüzün geleceği açısından büyük önem taşımaktadır diye konuştu. Konya'da iki aile arasında çıkan saman koyma tartışması çatışmaya dönüştü. İki kişi öldü, bir ağır, üç kişi de yaralandı.
Mardin Haber, gazete ve web T V ile Mardinlilerin sesi oluyor. Banner, gazete reklamı, videolu reklam ve her türlü reklam hizmetiyle sizleri Türkiye'ye tanıtıyoruz. Gazete ve web T V'de reklamınız olsun istiyorsanız bizimle iletişime geçin. İletişim sıfır beş yüz kırk iki beş yüz kırk iki yetmiş yedi on iki.